Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Sosyal Duygusal Gelişim Dersi on birinci Ünite Özeti. Mary Ainsworth ve Bağlanma Stilleri. Ainsworth'un çalışmalarının temelleri. bin dokuz yüz elli dörtte Afrika'ya gitmiş ve Uganda'daki yirmi sekiz anne ve çocuğu ile yaptığı çalışma sonucunda bağlanma stilleri ile ilgili görüşlerini ortaya atmıştır. Kısa süreli boylamsal çalışmasının ardından üç farklı bağlanma türü A, B, C rapor etmiştir. Ayrıca üç öncül özelliğinde altını çizmiştir. Bunlar: bir. Emziren annelerin bebekleri daha güvenli bir şekilde bağlanmıştır. iki. Anneler çok fazla annelik bakımı sağladığında ve bebeklerini gittikleri her yere götürdüklerinde bebekler güvenli bağlar geliştirmiştir. üç. İyi hizmet eden, bebekleri hakkında idealize bilgiler veren anneler, kendi kaygı ve endişelerinden yeterince özgürleşmiş ve güvenli bağ oluşturmak için bebeklerinin özel duygu ifadelerine duyarlı, algılayıcılar olarak görülmüştür. Bu anneler bebek hakkında konuşmaktan ve onların istek, isteklerine özen göstermekten hoşlanmaktadır. Önemli öncül annenin bebeğin bağlanma sinyallerini algılamadaki duyarlılığı ve tepkilerinin çabukluğu ve uygunluğudur. Ainsworth'un bağlanma araştırmaları için altın standart laboratuvar tekniği olan yabancı ortam deneyi, bağlanma ve bağlanmanın gelişimsel sonuçları üzerindeki etkilerini araştırmak için yaygın olarak kullanılmaktadır. Bağlanmanın ölçümü. Yabancı ortam deneyi. Ainsworth on iki ile on sekiz aylık bebeklerin birincil bakıcılarıyla ilişkilerinde yaşadıkları güvenlik seviyesini test eden deneysel bir prosedür tasarlamıştır. Deney yaklaşık üçer dakika süren sekiz aşamadan oluşmaktadır. Deney gözlem laboratuvarında yapılmıştır. Yabancı ortam deneyinin gerçekleştirildiği laboratuvarda iki sandalye, oyun alanı ve oyuncak seti bulunmaktadır. Video kameralar ile annelerin ve bebeklerin davranışları kaydedilmiştir. Tüm oturumların video kayıtları daha sonra eğitimli gözlemciler tarafından kodlanmıştır. Deneyde bağlanma davranış sistemini etkinleştirmek için düşük düzeyde stres üretilmiştir. Bebeğin yaşadığı stres nedenleri şunlardır. Yabancı oda, bir yabancının periyodik varlığı, anneden kısa süreli ayrılıktır.
Yabancı ortam deneyinde çocukların bağlılık figürleriyle olan ilişkilerine ilişkin temsilleri veya içsel çalışma modelleri incelenmiştir. Tüm prosedür yaklaşık yirmi dakika sürmektedir. Anneler odadan ayrıldığında çoğu bebek oyun oynamayı bırakmaktadır. Normalde bağlanma davranışını tetikleyen ayrılma kaygısı göstermektedir. Bebekler ayrılığı ağlayarak protesto etmekte ve çıkarken anneyi takip etmeye çalışmaktadır. Bu durum bağlanma davranışı etkinleştirildiğinde keşfetme davranışının sona erdiğini göstermektedir. Bebeğin bağlanma stilinin belirlenmesi için daha önemli olan bebeğin bakıcıyla tekrar bir araya gelmesi esnasındaki davranışlarıdır. Bağlanmanın kalitesi bakıcı duyarlılığı ile anlamlı derecede ilişkili bulunmuştur. Bağlanma teorisine göre ebeveynlerden biri veya her ikisi ile iyi bir bağ kurmuş olan bebekler, çevreyi keşfetmek için bu bağı güvenli temel olarak kullanabilmektedir. Çünkü bebeklerin içsel çalışan modelleri ebeveyn figürlerinin temsillerini içermektedir. Yabancıların girişi bebekleri araştırmayı engellemeye ve geçici olarak ebeveynlere biraz daha yaklaştırmaya yönlendirmektedir. Ebeveynin ayrılışı, bebeklerin onları ağlayarak veya arayarak geri getirme girişiminde bulunmasına, odayı ve oyuncakları daha az keşfetmeye yönlendirmelidir. Ebeveynlerin dönüşünü takiben bebekler bakıcı ile etkileşime yeniden girmeye çalışmalı ve sıkıntıları varsa sarılmayı ve rahatlatmayı istemelidir. İkinci ayrılık ve birleşmede aynı tepkiler biraz daha yoğun bir şekilde gerçekleşmelidir. Ainsworth deney sonrası üç tür bağlanma stili tanımlamıştır. Bunlar: güvensiz, kaçınmacı, A modeli bağlanma; güvenli, B modeli bağlanma; güvensiz, kararsız, C modeli bağlanma. Daha sonra yapılan çalışmalarda dördüncü bağlanma stili tanımlanmıştır. Tanımlanan dördüncü bağlanma stili, güvensiz, dağınık, yönü belirsiz, D modeli bağlanma olarak adlandırılmıştır. Bağlanma stilleri: Güvensiz, kaçınıcı, A modeli bağlanma stili. bir yaşındakilerin yaklaşık yüzde yirmisi güvensiz bir bağ sergilemektedir. Güvensiz, kaçınıcı bağlanan bir çocuk ebeveyniyle oldukça sıkıntılı bir bağlanmaya sahiptir. Çoğunlukla ayrılma konusunda üzgün olmayıp ve ayrıldıktan sonra tekrar bir araya geldiklerinde bile ebeveynine yaklaşmama eğilimi göstermektedir.
Genellikle ebeveyne doğru değil, geriye doğru dönmektedir. Anneden ayrıldıklarında genellikle çok az sıkıntı göstermekte, ortamı kolayca keşfe çıkmakta, tekrar görüşme sırasında bakıcıdan kaçınmakta, bazen uzaklaşmakta ve oyuncaklarda rahatlık aramaktadır. Kendini sevmeye layık olarak görmüyor şeklinde bir görüntü sergilemektedir. Kaçınan bebekler genellikle yabancılarla oldukça girişken olmaktadır. Güvenli B modeli bağlanma stili. bir yaşındaki Amerikalı bebeklerin yaklaşık yüzde altmış ile altmış beşi bu bağlanma stiline sahiptir. Güvenli bağlanan bir çocuk rahatlamak için ebeveynini güven üssü olarak görme ve ebeveyninin dikkatine ve sevgisine layık olduğu imajına sahiptir. Bu bebekler keşfetmek için bakıcılarını güven üssü olarak kullanır. Güvenli bir şekilde bağlanmış bebek annesiyle yalnızken aktif olarak araştırır ve ayrılmalardan gözle görülür şekilde rahatsız olabilir. Ayrıldığında ebeveyninin geri döneceğine dair kendine güven duyarak rahat edebilir. Ayrılığa verdiği tepkiler panik göstermemektedir. Ayrıldığında onu özler, ebeveynini rahatlık için kullanabilir ve tekrar bir araya gelmekten hoşlanır. Yeniden bir araya geldiğinde anneyi sıcak karşılar, gülümser, kelimelerle veya jestle selamlaşır. Anne geri geldiğinde çok sıkıntılıysa sık sık onda fiziksel temas arar. Bu da bu sıkıntıyı hafifletmeye yardımcı olur. Anne varken yabancılarla ilgilenir, insanlardan yakınlık ve sıcaklık bekler ve bu aynı zamanda yabancı ile bazı temasları kabul edebileceğinin de işaretidir. Güvensiz, karşı koyucu C modeli bağlanma stili. bir yaşındakilerin yaklaşık yüzde onu bu tür güvensiz bağlanma göstermektedir. Güvensiz, karşı koyucu ve kararsız bir çocuğun ayrılık anında sıkıntı göstermesi muhtemeldir. Bu da ebeveynin varlığının onun için önemli olduğunu göstermektedir. Ebeveyninin geri döneceğine ya da ebeveyninin geri dönüşte etkili bir şekilde rahatlatabileceğine ve ebeveyni tekrar birleşme rahatlığı kaynağı olarak kullanacağına dair kesin bir inancı yok gibi görünür. Kendisini rahatlatması kolay değildir ve ailesinden sevgi görmeye değer olduğunu hissetmez. Yabancının onu teselli etme girişimlerini reddeder. Beklentisi karamsar gibi görünür. Bu üzüntü başka biri tarafından hafifletilemez. Aşırı derecede pasif ya da hüzünlüdür ve çevresini araştırmada başarısızdır. Ayrıldıklarında stresli ve yeniden bir araya geldiklerinde rahatlamaz.
İletişim kurmak için alternatif teklifleri kızgınlıkla reddeder veya pasif kalır. Bu bebekler annelerine yakın kalmaya çalışır ancak anne varken çok az araştırır, anne ayrılırken çok üzülür. Ancak geri döndüğünde kararsızdır. Onu terk ettiği için kızar, annesinin başlattığı fiziksel temasa direnir. Karşı koyucu bebekler anneleri ortamda olsa bile yabancılara karşı oldukça ihtiyatlıdır. Güvensiz dağınık, yönü belirsiz D modeli bağlanma stili. Bu yakın zamanda keşfedilen bağlanma modeli, yabancı ortamdan en çok stres altında olan ve en güvensiz görünen Amerikalı bebeklerin yüzde beşi ile on beşini kapsar. Düzensiz bağlanan, ne yapacağını bilmeyen bir çocuk düzensiz davranışlar gösterir. Sağlam beklentiler veya tutarlı stratejilere sahip değildir. Temas konusunda tereddütlü görünebilir, keşfedecek bir şey olup olmadığından tam olarak emin değildir. Davranışında çok az hedef arayışı vardır. Rahatlamak için kendi kendine dönme eğiliminde olabilir. Biraz şaşkın ya da kafası karışmış gibi görünür. Korku, depresyon, karışıklık, durgunluk, donma gibi eksik veya çelişkili davranışlar sergiler. Ayrılık veya yeniden birleşmeye herhangi bir tutarlı tepki tarzından yoksundur. Annesiyle yeniden bir araya geldiğinde bu bebekler korkuyor gibi görünebilir. Donabilir ya da yerde kıvrılabilir ya da yaklaşabilir ama anne yaklaştıkça aniden uzaklaşır. Bağlanma stillerinin alt boyutları. Güvensiz, kaçınmacı A modeli bağlanma stili A bir alt boyutu. Yeniden birleşme dönemleri sırasında bakıcıdan dikkat çekici bir şekilde kaçınır. Bakıcıya yaklaşmaya çalışmaz veya yarı yolda durur. Bakıcı tarafından kucağa alındığında temas kurma girişimi yoktur. Yabancıya, bakıcıya yaklaştığı tarzda yaklaşır. Güvensiz kaçınmacı A modeli bağlanma stili A iki alt boyutu. Bakıcıya selam verir veya yaklaşır. Ancak bu karşılama veya yaklaşım geriye dönme, bakıcıyı görmezden gelme eğilimiyle karışmıştır. Biraz teması sürdürme eğilimi olabilir ancak kaçınma bağlamı baskın olmaya devam etmektedir. Güvenli B modeli bağlanma stili B bir alt boyutu. Alındığında teması sürdürmek için çok az girişimde bulunur. Ayrılma sırasında az üzüntü ve yeniden birleşme sırasında biraz kaçınma meydana gelir. Güvenli B modeli bağlanma stili B iki alt boyutu.
Bakıcıya yaklaşma ve selamlaşma eğilimi, ancak bedensel temas kurma girişimi neredeyse hiç söz konusu değildir. İlk buluşmada kaçınma olasılığı, ikinci toplantıda kaçınma yoktur. Alındığında teması sürdürmeye çalışmaz. Güvenli B modeli bağlanma stili B üç alt boyutu. Aktif olarak yeniden birleşme sırasında bedensel temas arar ve devam ettirmeye çalışır. Çocuk tekrar rahat oluncaya kadar bakıcı tarafından verilen rahatlığı arar ve bakıcı varlığında çevreyi keşfetmeye geri döner. Çok az kaçınma veya dirençli davranış göstermektedir. Güvenli B modeli bağlanma stili B dört alt boyutu. Açıkçası özellikle yeniden birleşme sırasında temas arama ve sürdürme, B üç alt boyutunda olan çocuklardan iletişim arayışı daha az açık ve daha az etkilidir. Bir ayrılık döneminden sonra bağımsız olarak keşfedebilmek için bakıcının varlığından yetersiz güvenlik ve rahatlık sağlar. Bakıcıya karşı biraz direnç gösterebilir ve sadece bakıcının kucağında gerçekten rahat edebilir. Güvensiz, kararsız, C modeli bağlanma stili C bir alt boyutu. Özellikle yeniden birleşme sırasında belirgin bir şekilde dirençli, öfkeli davranışlarla karşılık karıştırılmış yakınlık ve temas arar. Ayrılma dönemlerinde çok fazla sıkıntı yaşar. Genellikle bağımsız olarak oynamaya geri dönebilir. Güvensiz, kararsız C modeli bağlanma stili C iki alt boyutu. Son derece pasiftir. Herhangi bir bölümde çok az keşif yapar ve çok az temas arayışındadır. Tutulma ihtiyacını göstermek için ağlar. Direnç, C bir bebeklerinde olduğu kadar güçlü olmayıp ancak bakıcı ile bedensel temas olsa bile yeniden birleşme dönemi boyunca üzgündür. Bağlanma stillerine göre çocuk ve bakıcı özellikleri. Kaçınmacı A bağlanma stiline sahip çocuklar ve bakıcılarının özellikleri. Kaçınma bağlanma stiline sahip çocuklar genellikle çok uyumlu olabilir. Bunlar genellikle bakıcıların sorun olarak görmediği çocuklardır. Varsa bağlanma figürlerine yakınlık fırsatı değerlendirmek için öfkelerini bastırmayı ve dikkatli olmayı öğrenir. Ancak böyle yakınlığın güvenilmez olduğu ve dikkat isteyenlerin kazanamayacağını öğrenmiştir. Bakıcıları ise reddetme, saldırgan olma, görmezden gelme veya aşırı müdahaleci olma eğilimindedir. Gerilimli, kaçınıcı bağlılık geliştiren bebeklerin bakıcıları huylarına ters düştüğünde ya da yaşamları ve planları kısıtlandığında bebeklerini arka plana atabilecek kadar katı, ben merkezci ve hoşgörüsüz kişilerdir. Bu annelerin çocuğu ile ilişkisi yüzeyseldir. Güvenli, B bağlanma stiline sahip çocuklar ve bakıcılarının özellikleri. Güvenli bağlılık gösteren çocuklar, annelerinin her zaman yanlarında olup stres durumlarında yardımcı olacaklarından emin olan çocuklardır. Bu bağlanma stiline sahip çocuklar, çevrelerindeki dünyayı keşfe rahatça çıkar. Ancak sıkıntı çekerse bakıcılarının güvenliğini arayabileceklerini bilir. Bu olumlu düşünme tarzını başka ilişkilere aktarır. Benlik saygısı yüksektir. İhtiyaç duyduğunda yardım istemeye isteklidir. Sosyal ve akademik yönden yeterlidir. Akranları ve yetişkinlerle ilişkilerinde başarılıdır. Güvenli bağlılık geliştiren bebeklerin anneleriyle ilgili yapılan çalışmalarda çocuklarına bağımsız oyunlarına daha fazla destek sağladıkları, çocuklarının gereksinimine daha duyarlı oldukları, çocuklarına sevgilerini ve duygularını açıkça belirttikleri bulunmuştur. Ayrıca bu annelerin çocuklarından aldıkları ipuçlarına göre davranışlarını sakin bir şekilde ayarladıkları, daha fazla çocuğu ile oyun oynadıkları ve oyun esnasında çocuğuna tepki vermesi için yeterince zaman tanıdığı ve çocuğunun yanında çok nadir sessiz kalıp somurtkan bir ifade taşıdıkları gözlenmiştir. Karşı koyucu, C bağlanma stiline sahip çocuklar ve bakıcılarının özellikleri. Tutarsız cevap veren bakım deneyimleri yaşamış olan çocuklardır. Çağırdıklarında annenin yanıt vereceğinden ya da yardımcı olacağından emin olamayan çocuklardır. Gerilimli, karşı koyucu bağlılık geliştiren çocukların bakıcıları, çocuk ile ilişkilerinde katı, cezalandırıcı, aşırı müdahaleci, kontrol edici, kaygı düzeyi yüksek ve çevresini olumsuz algılaması yüksektir. Ayrıca çocuk olumlu davrandığında ilgisiz, olumsuz davrandığında duyarlı ve aşırı cezalandırıcı davrandıkları gözlemlenmiştir. Tepkilerinde tutarlı olmayan ve kontrol amaçlı terk etme tehditlerinde bulunan bakıcılardır. Düzensiz D bağlanma stiline sahip çocuklar ve bakıcılarının özellikleri. Yaşamlarında hiçbir yetişkin bağlanma figürünün güvenilir olmadığı düşüncesine sahip ve sıklıkla istismar veya ihmal gören çocuklardır. Duygusal olarak hayatta kalmak için korunma konusunda kendilerine güvenmek zorundadır.
Bu çocuklar kendilerini sevilmez olarak algılar. Sonuç olarak sıklıkla diğer yetişkinler ve çocuklar tarafından sevilmemelerini sağlayarak uzak davranışlar gösterir. Bazen bu çocuklar hem kendi duygularını anlamada hem de başkalarına cevap verme konusunda zorlanır. Ciddi davranış bozuklukları, düşük akademik başarı gösterir. Uzmanların tutum ve davranışları nedeniyle çalışmakta en zorlandığı çocuklardır. Dağınık, yönü belirsiz bağlılığın bebeklik döneminde özellikle bakıcısının depresyona girmesi halinde, rahatsız olduğunda ya da belirgin bir şekilde çocuğa istismar edici şekilde davrandığında ortaya çıktığı görüşü öne sürülmektedir. Dağınık, yönü belirsiz bağlanma gösteren çocukların annelerinin fiziksel taciz ya da ihmalde bulunan, psikiyatrik bozukluk oranları yüksek olan ya da kendi bağlanma nesneleriyle olan sorunlarını çözememiş anneler olduğu bildirilmektedir. Dağınık bağlanma örtüsünün altında yatan nedenin bakım verenden korkma olduğu belirtilmektedir. Bağlanma stilleriyle ilişkili anne davranışları. Duyarlı, duyarsız anne davranışları. Duyarlı ebeveynler çocuğun bakış açısından daha fazla görebilmektedir. Bebeklerinin ihtiyaçlarını tanıyan ve sinyallerine uygun şekilde cevap veren anneler hassas olarak kabul edilir. Duyarsız anneler kendi düşünce ve duygularına, ihtiyaçlarına ve isteklerine göre etkileşim kurma eğiliminde olan, bebeklerinin sinyallerini okuyamayan annelerdir. Kabul eden, reddeden anne davranışları. Kabul eden ebeveynler bebeklerini yaşamlarında olumlu değişiklikler yapıyor olarak görmekte ve bebeklerinin dayattığı kısıtlamalar konusunda çok fazla kızgınlık göstermemektedir. Bebeklerini kabul eden anneler, bebeklere bakmanın sorumluluklar getirdiğini, başkalarının ihtiyaçlarına yanıt verdiğini ve ebeveynliğin kişinin yaşam tarzı ve davranışı üzerinde kısıtlamaları içerdiğini kabul etmektedir. Bebeklerin iyi ya da kötü ruh halinde olup olmadıklarını anlamaktadır. Reddeden anneler çocuklarının duygusal olarak onlara yönelttikleri taleplere çoğu zaman kızmaktadır. Çocuklarının bağımlılığı onların üzülmesine neden olmaktadır. Bununla birlikte reddetme davranışları, öfke ve sevgi eksikliği de ebeveynleri suçlu hissettirebilmektedir. Bu nedenle bebeklerinin sinirliliklerinden ve hassas duyarlı olmayı reddettiklerinden şikayet etmektedirler. Reddeden ebeveynler bebekleri ile kolayca öfkeden çılgına dönecekmiş gibi hissederler.
İşbirlikçi, çatışmacı anne davranışları. İşbirlikçi ebeveynler kendi isteklerini empoze etmekten ziyade bebekle işbirliği eğilimlidir. Bebekler kontrol sahibi olmaktan ve annelerini etkilemekten zevk alır. Bebeklerin özelliklerini tanıyan, destekleyen ve saygı duyan annelerin bebeklerinin ihtiyaçları ve yetenekleriyle ilgili işbirliği yaptığı görülmektedir. Zorlukları çözmek için paylaşılan, müzakere edilen stratejiler tercih eder. Çatışmacı, müdahale eden anneler bebeklerinin bağımsızlıklarını tanımaz veya saygı duymaz. Bebeklerinin deneyimlerini genellikle ani, sabırsız ve agresif bir şekilde tanımlamaya çalışmaktadırlar. Ulaşılabilir, umursamaz anne davranışları. Ulaşılabilir ebeveynler bebeğe daha fazla dikkat etmektedir. Erişilebilir anneler diğer konularda meşgul olmalarına rağmen uyanık kalır ve bebekleri ihtiyaç duyduğu anda ulaşılabilirdir. Umursamaz, göz ardı eden anneler kendi uğraşları ile meşgul olmayı sürdürür. Bebeklerin gönderdiği sinyallerin sıkıntı veya sosyal ve etkileşim arzusu gösterip göstermediğini fark etmede başarısızdır. Görmezden gelen anneler kendisi için uygunsa bebekleri bağlanma davranışı gösterir. Baba bebek bağlanması. Bebekler annelerine bağlandığında çoğu durumda babalarına da bağlanmaktadır. Genel olarak babalar çocuklarıyla etkileşim kurmak ve çocuklarına bakmak için annelerden daha az zaman harcamaktadır. Bununla birlikte birçok bebek babalarına açıkça bağlar oluşturmaktadır. Yabancı ortam deneyinde babalar odadan ayrıldığında ve döndüğünde bebeği selamladığında bebekler ayrılık kaygısı belirtileri göstermiştir. Ayrıca babayı keşif için güvenli bir üs olarak kullanmışlardır. Annelerde olduğu gibi babalar bebekleriyle yüz yüze etkileşim için zaman harcadıklarında, özellikle oyun hassasiyeti gösterdiklerinde bebekleri onlara açık bir şekilde bağlanma belirtileri göstermiştir. Güvenli bir şekilde bağlanmış bebekler sosyal, hoş ve olumlu duyguları ifade eden babalara sahip olma eğilimindedir. Babalara bebeğin hem fiziksel hem de duygusal bakımını özen verme ve duyarlı olma fırsatı verildiğinde kesinlikle güçlü ve güvenli bağlanma ortağı olmaktadırlar. Hem annelere hem de babalara güvenli bağları olan çocuklar sadece bir ya da hiçbir ebeveynine güvenli bağları olmayan çocuklardan daha yüksek benlik saygısı ve daha fazla sosyal yeterlilik göstermişlerdir. Ayrıca babalarla kurulan sağlıklı ilişkilerin anneleriyle etkileşimi zayıf olan risk altındaki çocukları koruyabileceği ileri sürülmektedir.
Depresyondaki anneleri olan bebekler anneleriyle genellikle düşük kalite etkileşime sahiptir. Bir grup araştırmacı depresif anneleri olan bebeklerin genellikle babalarıyla daha olumlu etkileşimlerde bulunduğunu ortaya çıkarmıştır. Ergenlikte baba ile pozitif ilişki, çocukları depresif bir anneye sahip olma ile ilişkili davranış sorunlarından koruma olasılığı mevcuttur. Buna ek olarak ergen baba bağlanması ergenlerin sağlıklı arkadaşlık ilişkilerinin tahmin edilmesinde önemli bir değişkendir. Bu çalışmalar babaların ailede görmezden gelinmeyecek önemli bir rol üstlendiğini göstermektedir. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.